olduğun için kendini suçlu hissediyorsan o zaman belki de küçükken çok erken yaşlarda yetişkin rolü üstlenmek zorunda kalmış olabilirsin. Evde belki kardeşlerine bakan kişi olmak zorunda kalmış olabilirsin. Belki annenle babanın arasında her seferinde yapmak zorunda kalmış hissetmiş olabilirsin. Belki annen çok üzülüyordu, çok acı çeken bir kadındı. Onu öyle gördüğün için yardım etmek istemiş, bunun için çok çabalamış, belki de onu kurtarmaya çalışmış olabilirsin. Aynı şey belki baban için de geçerlidir. Dolayısıyla bir kurtarıcı rolünü üstlenmiş olabilirsin ve bu role o kadar sıkı tutunmuşsundur ki bir yetişkin olarak bağımsız bir hayatın olmaz artık. En ufak bir şeyde kendini onlardan sorumlu hissettiğin için kendini suçlu hissedersin ve böylece de aslında mutlu olmayı bile gönül rahatlığıyla yaşayamazsın. Ve bu gerçekten çok ağır bir yük, çok büyük bir sorumluluk.